Çevre Şehircilik Bakanlığı, İklimlendirme Bakanlığı 1996 yılında deprem bölgelerini yeniden derecelendirdi. Bundan önce, 96 yılından önce bizler mühendis olarak yaptığımız eserlerde, mühendislerin yaptığı statik hesaplarda, bina dayanım projelerine, Adana için söylüyorum bölgemizde, Osmaniye biraz daha farklıydı. Adana 3. sınıf deprem bölgesiydi. Osmaniye 2. sınıf deprem bölgesi. 2018 yılında 2. bölgeye alındı. Yani şu demek oluyor, anlayacağımız şekilde, bir kolonun, bir sütunun 30 demiri olacak ise ona daha önceki deprem yönetmeninde 20 tane koyabilirsin diyordu. Ama şimdi tekrar çıkardı yılın 2018 yılında, dedi ki hayır 20 koymayacaksın, 30 koyacaksın. Demirini nervürlü tırtırlı demir dediğimiz halk arasında nervürlü demir koyacaksın dedi. Düz demir olmaz. Betonunu hayır daha yüksek dayanımlı beton koyacaksın dedi. Bu da 99 yılında çıktı. Yani 96 yılından önce yapılmış olan bütün binalar 3. sınıfa göre yapıldı. Dayanımı az olan projeler. Bu binaları yapan ve yapılanların kabahati sorgulanabilir mi? Bize göre hayır. Yapı Denetim Kanunu 2001 yılında yürürlüğe girdi. Bu tarihten önce yapılan inşaatlar sadece şantiyede denetlenmiş. Bir yılından sonra Yapı Denetim Kanunu yürürlüğe girdi ve denetlenmeye başladı. Hazır beton kullanılması ise 2004 yılında zorunlu hale getirildi. Bundan önce hazır beton kullanılmıyordu. Biz ne yapıyorduk o zaman? Hazır beton olmadan önce. Sal başından ve biz sadece değil, bütün bölgemizdeki müteahhitler. Türkiye'deki bütün müteahhitler. O deniz kumu dediğiniz ondan işte. Ocaktan çıkarıldığı gibi alıyordu çakılı veya kumu. Bize göre granülometre dediğimiz ikisinin karışımıdır da. Alıp getiriyordu. Beton yer vardı. Ona da bir miktar su katıyordu istediği kadar cıvık olsun da rahat işlesin diye ki halbuki beton da ne kadar koyu olursa donduktan sonra beton o kadar mukavim olur. Onu da katıyordu. 6 torbada çimento atıyorduk. Dök oğlum dök, bitti. Eskiden bir tabliyesini hatırlayabileceğiniz bir tabliye 20-30 kilogram demir kullanırken deprem yönetmenlikleri değiştiği için deprem ikinci sınıf veya diğer sınıflar da yükseldi Türkiye'de. Denildi ki hayır 120-130 kilogram demir kullanacaksın. Betonu şöyle yapacaksın denildi. Ve statik hesaplar daha önce üniversitelerimiz bize benim okuduğum zamanlarda B160 betonu yani santimetre karesine ona 160 kilogramda ezilen bir beton veya dayanabilen beton diyorlardı. B16, şimdiki C14 şimdiki. Ama daha sonra gördüğünüz gibi şimdi dökülen betonlar C20, 30, 40, 50, 60 betonlar var. Bu kadar dayanımsız betonlarla bu inşaatlar yapıldı beyler. O zamanki şartlar böyleydi.
Bunda şimdi 99 yılından önce yapılmış olan, biz Adana olarak bugün diğer illeri pek tabii durum daha feci. Bugün bu hale getirebilmişsek yine de çok az zayiatla kendimizi kurtardığımızı zannediyorum. Devamında ise ilçe belediyeleri veya il belediyeleri, ilgili belediyeler imar durumuna göre yapım müteahhitini imzalattırıp belediyelere vermesini sağlar. Belediyenin ilgili birimleri, bu çok önemli. Denetleyen şantiye şefi yeterince işe vermiyorsa, bunu da geçtim hepsinden, işe de yeterince ehemmiyet, yani eğitim, bu işin bu kadar önemli olduğunu bilmek lazım. Şunu söyleyebiliriz çok rahatlıkla.
Öyle de oldu zaten başkanım.
Bunlar yani olmaması lazım. Yani artık bunun düzeltilmesi lazım yani.
Maalesef.